Göründüğün kadar deli değilsin.
Söylemiştim. Ben sözümün eriyim. İtalyan nerede?
Tüm taktik birimler 20 dakika içinde bölgede buluşsun. Yedek birimler tüm olası kaçış yollarını kapatsın.
Lütfen Joker, bu paranla ne yapacaksın?
Aslında basit zevklerim var. En sevdiğim şey ya, dinamit, barut ve her türlü yanıcı.
Burada ne demek?
Hadi, hadi, hadi. Hepsinin ortak yönü ne biliyor musun? Çok ucuzlar.
Batman'in gerçek kimliği için ne kadar para veriyorlar?
Bu bizim için büyük fırsat. Lao'yu canlı istiyorum. Joker fark etmez.
Hey Jim, şuna bir baksana.
Bir sonraki konuğu alalım.
Harvey Dent o manyağa teslim olmamızı istemedi. Ondan daha iyi mi bileceksin?
Bakın bugün Dent'le konuşabilseydik çok daha farklı düşünürdü. Bence o...
Ona acil şifalar diliyoruz. Tanrı biliyor ya, ona ihtiyacımız var.
Bana sözümün eriyim demişti.
Aa öyleyim. Sadece kendi yarımı yakıyorum. Tek önemsediğim şey para. Bu şehre daha klas suçlular lazım. Bunu onlara vereceğim. Adamların artık benim için çalıştıklarını söyle. Bu benim şehrim.
Sana çalışmazlar çünkü ucubesin.
Ucube. Seni küp küp doğrayıp köpekçiklerine mi atsam acaba? Hı? Aç köpeklerin ne kadar sadık olduklarını görürüz böylece. Konu para değil. Bir mesaj göndermek. Hepsi bu. Her şey yalan.
Kimsiniz?
Batman'siz bir dünyanın hayalini gördüm. Mafya birazcık kar yapıyor, polis onları teker teker yakalamaya çalışıyor. O kadar sıkıcıydı ki ben fikrimi değiştirdim. Bay Rees'in her şeyi rezil etmesini istemiyorum. Fakat neden tek ben eğleneyim? Başkalarına da fırsat tanıyalım. Coleman Reese 60 dakika içinde ölmezse bir hastaneyi havaya uçururum.
Tüm polisleri